All Star arkadaşlar 13 Kasım 2025 Perşembe günü hemen bakalım 9.45 eşleşmeler arkadaşlar, bakın bunlar eşleşme diyorum, daha sonuçlar kesinleşmedi. Saat 9.55'e sonuçlar kesinleşiyor. Üzerine basa basa söylüyorum, anlamayan kandıralı olan bir arkadaşımız var, onun için söylüyorum. Dofer arkadaşlar taban gözüküyor. Ata KP, Manas, Ecogreen, Şişe, Koza A arkadaşlar İşfin tavana yakın hisseler olarak karşımıza çıkarken Lidya Yeşil Enerji, Gezinomi, Beyaz, Kuagranit, Segyo değil arkadaşlar ama bunlar da tabana en yakın işlem olarak karşıma çıkıyor. Oo, Eco Green'e bakın arkadaşlar, 107 milyonluk işlem hacmi bakın arkadaşlar. Bugün tavan bozma ihtimali o kadar fazla gözüküyor ki şu aşamada, haberiniz olsun. Arkasından Kuagranit'te arkadaşlar müthiş bir işlem hacmi var gözüküyor. Hemen şöyle 249 hisse yükselen, 69 hisse düşen olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar hafta sonu yayınlayacağım yeni listeyi mutlaka mutlaka izleyin. Pazar günü saat 10.30'da. Aşağıda katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olanlar bunu görebiliyor. TikTok'tan da profil sayfamdan abone olan arkadaşlar. Bu arada 9.50 eşleşmeleri de arkadaşlar yayınlayacağım. Bakın 9.50 geçe bir sonraki videoyu beklemeyi unutmayın. İyi günler diyorum, sağ olasınız.